Ve usulsüzlük adına toplanmış bulunmaktayız. Ben birileri gibi hakaret edip ağır söylemlerde bulunmayacağım ama bir ilçe başkanı olarak söylemek istediğim şeyler var. Bunları da söylemezsem kişiliğimle ters düşecek. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeline, tabanına çomaklar sokulmuş. Türkiye Cumhuriyeti itibarsızlaştırılmış, halk yoksullaştırılmış, insanlar kaygı içerisindeyken yolsuzluk, usulsüzlük, bunların hepsine göz yumulurken 74 yaşında Cumhuriyet sevdalısı, cesur yürekli bir adamdan bu kadar korktular. Bizler Genel Başkanımız Sayın Rıfat Serdaroğlu'na inandık. Onun cesaretine inandık ve bundan 7 sene önce başlatmış olduğu Çoban Ateşi hareketine dahil olduk. Biz de Kartal'da birer çoban ateşiyiz ve her zaman yanındayız. Çok fazla daha bir şey söylemeyeceğim. Şu anda sizleri İstiklal Marşımız, önce bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Sonrasında da gelen konuklarımızı ileteceğim. Ve İl Başkanımız Sayın Arda Ateş'in bir basın bildirisi olacak. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili katılımcılar, aramızda bulunan çok değerli misafirlerimiz var. Eğer unuttuklarım olursa bana lütfen hatırlatsınlar. Kimseyi es geçmek istemiyoruz. Çünkü bir dava uğruna burada toplandık ve bizim yanımıza gelip destek oldunuz. Adalet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Sahavet Filiz Erdoğdu. Adalet Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Ercan Can Polat. Memleket Partisi Kadıköy İlçe Başkanı Sayın Caner Çakır. Memleket Partisi Sancaktepe İlçe Başkanı Sayın Aziz İpekli. Sosyalist Cumhuriyet Partisi İl Başkanı Sayın Yılmaz Ersezer. Sosyalist Cumhuriyet Partisi Genel Merkez Başkanlık Kurulu üyesi Mehmet Akkaya. Doğru Parti Genel İdare Kurulu üyeleri ve kıymetli ilçe başkanlarımız, ADD Kartal Şube Başkanı Sayın Hülya Arkan ve yönetimi, Kartal Gönüllüleri Platformu üyeleri, Kartal Kent Konseyi Kadın Komisyon Başkanı Sayın Şenay Doğruyol, İYİ Parti Kartal Yönetimi, Kartal Lisesi Dernek Başkanı Sayın Levent Gündüz ve yönetimi, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, ilçe yönetimimiz, bütün arkadaşlarımız, hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben şimdi sözü İstanbul İl Başkanımız Arda Ateş'e veriyorum.
İyi akşamlar. Bu soğuk kış gününde burada birlikteyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle İstanbul İl Başkanlığı adına. Ben Sosyalist Cumhuriyet Partisi İl Başkanımızı Sayın Yılmaz Bey'i yanımda davet edecektim. Bir il başkanımız daha var. Sayın Can Polat Bey, o da yolda, bekliyoruz. Şöyle başlamak isterim. Bu basın bültenini biz burada yayınlamak, bildirmek zorundayız. Bu önemli bir konu. Diğer yandan memleket için, gelecek için, cumhuriyet için ne var ne yok bütün partiler, bütün küçük partiler ittifak etmek zorundayız. Bunu da sözlerimin başında ifade etmiş olayım. Doğru Parti İstanbul İl Başkanlığı basın bültenidir. Kıymetli vatanseverler, sevgili Cumhuriyet sevdalıları, kuvvacı Atatürkçüler, bugün bu meydanda bizimle birlikte olan siyasi parti temsilcileri, değerli STK temsilcileri, aziz Türk milleti ve değerli basın mensupları. Teşekkür ederim katılımınız için. Bugün burada yine bir hukuksuzluğa, adaletsizliğe, usulsüzlüğe karşı koymak, sesimizi duyurmak, memleket ve adalet için davamızı sürekli korumaya and içmiş olarak yerimizi almış bulunuyoruz. Partimizin Genel Başkanı Sayın Rıfat Serdaroğlu'na yapılan habersiz baskın niteliğinde ani tutuklama ve bunun tebliğini, bu kararın saray yargısı tarafından usulsüzce çiğnenmiş olmasını sesimizi duyuruncaya kadar kınamaya devam edeceğiz. Avrupa ve İtalya basınında yer alan aklama haberlerinin mevcudiyeti hala canlılığını korur iken görsel ve yazılı medyada her geçen gün artan sansür ile doğru haberleri göz ardı etme eğilimleri devam etmektedir. Düşünce ve ifade özgürlüklerimiz siyasi eleştiri imaları altında içtihat kararına dönüştürülerek engellenmek istenmektedir. Oysa daha dün Yargıtay Ceza Daireleri Genel Kurulu Sayın Merdan Yanardağ'ın mahkumiyetine ilişkin daire kararını bozmuştur. Bu ve benzer olaylar eleştiri olarak kabul edilip cezai uygulama kaldırılmıştır. Yasa hükmünde olan bu karar, özür dilerim, bu karar bir içtihat oluşturduğu için Bu ve bunun gibi benzer olaylara uygulanması devam etmelidir. Tekrar tekrar hatırlatmak isteriz ki düşünce, eleştiri ve ifade özgürlüğü demokratik toplumların vazgeçilmez demokrasi ve basının nefesidir. Özür dilerim tekrar. Siyasi eleştirilerin doğasından kaynaklanan sertlik asla suç oluşturulamaz. Eleştiri övgülü olmadığı gibi sert ve kınayıcı olması da doğaldır. Kamuoyunda tanınan siyasetçilerin görevlerinin işlevleri gereği sert eleştirilere göğüs germeleri, her zaman daha fazla eleştiriye katlanmaları gereği de yukarıda değindiğimiz Yargıtay Ceza Daireleri Genel Kurulu tarafından açıkça vurgulanmaktadır. Bu şekilde eleştirilerin sınırlarının çok daha geniş olduğu da Türk hukuk sisteminde bundan böyle göz önüne alınması zorunlu bir unsur olmalıdır. Basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü Anayasamızın 26. maddesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 10. maddesine dayanarak ve açıkça kamuoyu nezdinde eleştirilerin hakaret suçu niteliğinde değerlendirilmesi mümkün değildir. Basın ve ifade özgürlüğü bu bağlamda suça, cezaya dönüştürülerek saptırılamaz. Doğru Parti, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlerini bütünüyle benimsemiş bir partidir. Partimizin kapısı anayasamızın ilk 6 maddesine yürekten inanan bütün vatanseverlere açıktır. Bu anlamda bütün STK'lar, kurumlar, bütün vatanseverler, esnaflar, odalar hepsiyle işbirliğine hazırız. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geldiği durum ortadadır. İhvan zihniyeti ile yönetilen devletimiz kuruluş felsefesinden ve cumhuriyet değerlerinden tamamen koparılmıştır. Çoklu kurumsal bir çöküş yaşamaktayız. Bugün parlamentonun fonksiyonları işlemez konumdadır. Demokrasi ayaklar altındadır. Hukuk, adalet ve basın özgürlüğü yok edilmiş ve yok edilmeye devam etmektedir.
Yolsuzluklar ve soygun düzeni alıp başını gitmektedir. Ekonomi, işsizlik, enflasyon toplumun büyük bir kesimini sefalete sürüklemiş durumdadır. BOP eş başkanlığına soyunan emperyalizmin güdümündeki iktidar Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalayıp Federe İslam Devleti kurma hayalleri peşindedir. Tek adama dayalı otoriter rejim, adalete ve devlete olan güvenin kaybolması, başta gençler olmak üzere toplumun büyük bir kesiminde geleceğe olan umutların tükenmesi ve tüm bunların ekonomideki yangın ve sefalete rağmen iktidar partisinin ne yazık ki hala birinci parti görünümünde olmasına sebep olmaktadır. Güçlü ve oturmuş demokrasiler için yaygın ve etkili denetim mekanizması şarttır. Meclis denetiminin yanı sıra yargı denetimi ve özellikle Sayıştay denetimi güçlendirilmelidir. Demokrasilerin sağlıklı işleyebilmesinin en önemli şartlarından biri toplumun özgürce kanaatinin oluşmasını sağlamaktır. Devlet bu kanaattan sorumludur. Bu amaçla düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü, basın özgürlüklerinin anlamlı olabilmesi için özgür ve bağımsızlık şarttır. Basına dördüncü kuvvet diyebilirsek eğer, temel neden özgür ve yaygın şekilde kanaat oluşumunun sağlanması, denetim mekanizmasının görevini yerine getirmesidir. Bu duygu ve düşünceler ile Genel Başkanımız, kıymetlimiz Sayın Rıfat Serdaroğlu'nun da görüşlerinden dolayı hapse konulmasını en şiddetli biçimde İstanbul İl Teşkilatı adına kınıyoruz. Türkiye karanlık günlerden geçmektedir. Unutulmamalıdır ki en karanlık günün de ertesi gün doğacak bir güneşi vardır. Bu güneşi hep birlikte oluşturacağız ve Türkiye'yi, Cumhuriyetimizi, Atatürk ilkelerimizi hep birlikte muhafaza edeceğiz. Bugünkü katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Özellikle ayrıca emniyet mensuplarına da ayrıca teşekkür etmek isterim. Cumhuriyet dolu, refah, ekonomimizin geliştiği verim dolu bir gelecekte buluşmak ümidiyle çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun. Var olun.